Sapıtıyorsun iyice ha oyun.
Hmm.
Oha. Baga, baga girmedim değil mi? Ne olur baga girmemiş olayım. Bakta mıyım acaba? Çok kötü şeyler yaşıyorum şu an. Arkadaşlar Ranch Sim oynuyoruz. Ranch Simulator çiftlik oyunu. Biz buralara kadar geldik. Ofli pek bir şey yapamadı ama ben hallettim her şeyi.
Salak salak konuşma lan!
Ofli burnunu ne kadar uz- uzun yapmışsın. Laz burnu yapmışsın ha.
Neyi? Hmm, kendine bak.
Nasıl beceremedin anlamadım.
Baga girmişti. Geri geri git. Araba gitmiyordu.
Ha, Laz burnundan görememişsin Ofli. Ama karakterin Laz burnunu yapmışsın o yüzden. Burada arılarımız var arkadaşlar. Arı arı koyuyorum. yüzde yüz olduğunda buradan alıp bunun içine koyuyoruz. Şuraya küçük sandık koyup e, bal çıkartıyoruz. Sonra balları satıyoruz. Bir bal yetmiş beş dolar yapıyor. Tavuk çiftliğimiz var. Tavuk kümesimiz pardon. Böyle sulu falan filan. Tavuklar, yumurtalar. Şu yumurtaları toplayayım. Civciv yok şu an. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Horozumuz nerede? Horoz siyah ha diye. Ha. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Bu çim biçme makinemi size hemen göstereyim. <laughs> Bu çim biçme makinesinin üstünde çok boynu bükük geziyorum ha. Saat kaç? Aa, altı buçuk, birazdan gece olacak, gitmeyeyim. Görev. Bir markete gidip geleyim ben.
Arkadaşlar Betül markete gitmeden rahat edemiyor. Günlük market olayımız var.
<laughs> Arkadaşlar şu arkadan çıkan duman da neydi Ofli? Şeyini, arının şeyini neydi adı? Arıfoli miydi? Tamam. Arkadaşlar Ofli kredi üstüne kredi çekiyor. Şu an iki bin beş yüz dolar borcumuz var.
Ben yaptım bu borcu.
Şunu, şunu hemen öldürmem lazım. Kaçma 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 kaçma.
La Betül bellenmemiş tarlayı diktirmeye çalışıyor.
Ofli ben bilmiyorum ki hangisiyle ne yapılıyor ya. O işleri sen nasıl anlıyorsan. Eti bulamıyorum. Ha, şurada. Biraz geri, geride bıraktım. Markette bal satıp geleceğim. Kredi borçlarını nasıl ödeyeceğiz yoksa Ofli? Çiftliğimiz için her şey.
Yorum yok.
Ee, ne alacaktım ben? Dur önce şunları satayım.
Kredi kartı borcum olmadı.
Tableti, bal. Balı satalım. Benim zaten onları satamam. Ofli bir şey istiyor musun? <laughs> Markette.
Pasaporta sokmam yeter.
Bir şeyler alabilirim istersen. Keçi. Keçi bizde kaç tane var? Bir tane kalmış değil mi? Halbuki üç tane vardı. Acaba o keçi değil de buzağı mıydı ya? Buzağı. Bu jipe keçi biniyor mu Ofli, biliyor muydun? Keçi dişi mi? Aa, dişi almam lazım. Beyaz alayım da bir fark olsun. Çantadaki şey, bagajdakileri boşaltmam lazım acil.
Keçi kaçıyor, keçi kaçıyor. Heh, evet Ofli bindi. Ama her şeyi boşaltmak gerekiyormuş.
Ağzına tükürdüm domuzu. Nereye çıktı ne?
Dışarı mı kaçtı?
Dışarı kaçtı. Şeyin üzerine çıktı kaçtı.
Hayır be, kaçamaz.
Yok ya.
Vallahi dışarı çıktı. Yem kapı var ya, oraya çıktı. Bak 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 bak. İyi gördüm onu. Gel buraya.
Aa, acaba öyle kaçanlar oldu mu? Evet bak görüyorum kaçmış. Şuna bak öküz. Öküze bak öküze.
Öküz, öküze bak. Yattı kapının önüne aşağı. Mercimek sıyırdı.
Uyuyacak çünkü.
Git ahıra yat. E gel.
Ofli'ye girmedi girmedi ki. Şişko.
Kapıya sıkmıyor Betül.
Heh, şimdi girer herhalde. Dur ben bir geçeyim. Gel keçicik. Küçük tatlı keçi gel bakalım. Zaten uyuyacak hepsi. Uyu uyu. Yazı var.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma, sakin ol.
Ana şu orada yatıyor diye. Dur ben bunu götüreyim Ofli. Ha.
Çek onu. Keçi kaçtı. Yakaladın mı keçiyi? Gel.
Evet. Ofli şu kaçıyor. Onu da tut.
Ay Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Kapat kapıyı Ofli.
Ne kadar meraklısın kaçmaya.
Kapat kapat kapıyı. Domuz kaçıyor. Hı. Yürüyün lan. Gidin buradan. Gel başka kapıdan çıkalım. Ne, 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 ne. Kalk kalk. Ofli dayı kalk.
Hamsi tuttum seni.
Çok işimiz var. Uyuyor hala bak bak. Şimdi görev yapmaya gideceğim ben.
Yapabilecek misin?
Aa, sen ne sandın? Yanımda bunlar dursun bari, lazım olur. Aa, şu bal şeyini doldurayım.
Bir de şey yapıyor ha, biliyor musunuz? Kredi kartı borçlarını ödemek için kredi çekiyor.
Hayır, paramlı kredi kartı borcunu ödeyip sonra kredi şey ettim.
Beyin bedava.
Aha, aha. Sulama işini nasıl yapacağız?
Aa, uzakta orası.
Aa, tanker al.
Or ne tankeri? Duramıyorum Kumafli. Tamam, bir görevleri yapayım o zaman.
Ne bileyim yok.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir görev yerine gidiyorum. Şurası mıydı? Evet şurası.
Diktim, yem bitti.
Ne bitti?
Yem.
Neyi mi ya?
Geçmiş olsun Betül, traktör kayboldu.
Saçmalama Ofli.
Ha yo, oraya uçtu. Uh.
Aa, bunda görev yok. Yapmışız bu görevleri. Daha var herhalde bunun açılmasını. Avcıya gidelim bir uğrayalım.
Tam olarak burada da bir görev yeri var arkadaşlar. Deniz kenarında burayı da Ofli keşfetti. Balık balık diye tutturdu. Burada yani. İşaretleyeyim de görün. İnşallah görev verir bana ya. Heh, bir yerde. Ee, önce kadimlerin hazinelerini bulalım. Size şimdi tek tek hançer, miğfer, kadehin yerini göstereceğim. iki bin beş yüz dolar veriyor, az değil.
iki bin beş yüz dolar.
Şuradan çıkıyoruz. Çıkıyoruz buradan Ofli. Tam olarak şuraya gideceğiz. Ben bütün haritayı gezerek buldum buraları. Bu arada görevleri birkaç kere yapabiliyorsunuz. Tekrar tekrar. Ay, gidemiyorum. Çok dik bayırlar. Çok zor koşullar altında ilerliyorum şu an. Bana iyi bir dört çarpı dört lazım Ofli. Hemen şu krediyi ödeyeyim de kredi çekeyim hemen.
Kamyon sat dört dört çarpı dört.
Birazcık para biriktirip kredi ödeyeyim.
Kamyonu sat.
Yok, kamyonu satmam. Onun, onun kıymetli mi o benim? Şimdi bunu aldık. Da şey yaparken diğer görevi de yapalım. Römorku da getirelim.
Yaşar hazırlanıyor.
Şuradan aşağı kendimizi salarsak benzin bitmez.
Mükemmel bir atlayış.
Ofli arabayı uçurumdan aşağı atıyorum.
Hı.
Benzin bitmiyor öyle diye düşünüyorum yani. Nasıl zekici değil mi?
Acayip. Zekana laf edemem.
<laughs> Zekama laf edemezsin. İki tane inek sayıyorduk en son. Ama bir tanesi küçüktü. Belki o büyümüştür. Ofli tavukların yemi yok değil mi?
Bilmem. Bu kadar öküzü ne yapacaksın? Ne? Bir tanesini keselim.
Aslında hangisini getirsem ya? Transfer edeyim. Bazıları yanıma alırım.
Ben şey yapmaya gidiyorum abi Beto.
Aslında kıyma yaparız Ofli kessek ha. Bir tane ineği keselim mi? Ofli boğa kaç tane var? Boğa değil de öküz. Öküz kaç tane var bizde?
Bu iki tane var da.
Ha, bir tanesini keselim mi? Bir tane yeter onlara. Şey kıyma yapabiliyoruz mu diye merak ediyorum. Ama ben oradayken keselim dur.
Ya bu niye şey yapmıyor buradan?
Aa, arı arı. Arı var. Öncelikle şunu götürüyoruz. Foli.
Eee, tencereye kaldırdım. Arı folyo. Felli değil.
Foli foli. Koma foli gibi yani.
Ah kuş folyo, gomma folyo.
Hı, doli yay doli. Şöyle kovanın içine alıyoruz arıları. Diyoruz.
Arı folimizi de alalım. Ama bak bir tane olunca bir tane daha oluyor ha burada. Aa bir şey var. O ayı. Dur. Hem de iki tane ayı. Şu an gelirse var gebertir beni. Arıların yanında ayı var. Kıpırdamıyor lan o.
Lütfen şu mutfaktan çimentolarını alsana artık yani.
<laughs>
Mutfak yemek yapmak için de yani çorba şey beton karmak için değil.
Aa, bu ayılar donmuş. Güzel. Buraya arabayla gelirim. Bugün bu görevleri acil halletmem lazım. altmış dört tane gelip kalas alacağım birazdan Ofli. Ayı etlerini. Diğer şey de şuralarda bir yerde. Hançer. Hançer miydi? Evet, hançer orada bir yerde. En sonunda mi kalıyor? Yok ama. Benzinlikten de römork alacağız. Yanımda böyle birkaç tane kovan taşımam lazım. Şimdi sen su tankeri ve yakıt römorku mu istiyorsun? Başka bir şey istiyor musun?
No.
Ona göre görev yapacağım da. Şu yakıt römorkunu bir süreliğine burada bırakıyorum. Geleceğim. İşim var. Diğeri de şurada mıydı?
Abi o römork nereye getirilecek?
O görev yerine götüreceğim.
Neresi?
Şey var ya seninle bulduğumuz deniz kenarı oraya. Ha, ama kalas da götüreceğim yanımda.
Bankaya yasağı yedik değil mi? Oha, iki bin iki yüz lira kredi de var hala.
Yok şu an e, şimdi ödeyeceğim onu, merak etme sen.
Bir tane traktöre normal römork alacağız ha.
Senle gideriz markete. Hırdavatçıya mı? Hırdavatçıda buluşuruz Ofli. Şey görev yerine gidip geleyim. Hırdavatçıda buluşalım.
Römorktan gidiyorum. Dolduracağım römork. Ayçiçek, buğday, efendime söyleyeyim.
Ay.
Zeytinyağı.
Ana ben şeyimi orada unutmuşum galiba. Üf.
Ne?
Arı foli.
Ha, aferin sana. Ha, çok güzel.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Buğday alma paramız bile yok.
Niye ki vardı? Ha, yok ki.
Sattık mı lan?
Hiç görev tamamlamadım. Değil mi? Yok. Şimdi çok paramız olacak Ofli. Merak etme birazdan. Geliyorum.
İnşallah.
Para para yedi yedi.
Görev mi yapıyorsun hala?
Şey kalaslara araba yükledim.
Oho. Oho. Kaldık abiye biz.
Ben niye o tarafa doğru döndüm ya? Sapıtıyorsun iyice ha oyun.
Hmm.
Oha. Baga, baga girmedim değil mi? Ne olur baga girmemiş olayım. Bakta mıyım acaba? Çok kötü şeyler yaşıyorum şu an. Allah bittim ben. Bak şu an var ya bug'a girersem bittik biliyor musun? Her şey biter. O kadar çok görev yaptım ki. Hiçbirini daha teslim etmedim, şimdi edeceğim. Keşke oyunu kaydetsen iyi olurdu yani. <gasps> Ofli.
Kaydedemiyorum ki ben. Ne oldu?
Acil yakıt getirmem lazım. Yakıt bitti.
Ne?
Yakıt bitti.
Ya of.
Bak nerede kaldığımı. Görev o kadar az bir yerde kaldım ki.
E tamam da oradan zaten nasıl gidecektin, mazotun yok.
Bilmiyordum ki mazot olmadığını. Kaldım burada.
Arkadaşlar ben her gün böyle uğraşıyorum bundan işte.
<laughs> Bidon getirmen lazım. Yakıt bidonu.
Dön geri gel yürüyerek. Alır bidonu gidersin.
Çok korkarım. Kurt var.
Bir şey olmaz. Şunu yak gel.
Aa.
Ben buradayım korkma.
Hayır hayır gel.
Gelemem hiç gelemem.
Ofli hadi eve koşarak git. Bak çok yakınsın sen eve. Eve git koşarak.
Ha?
Sonra minibüsü al gel.
Ha?
Bir de bir tek var ya minibüsle gelebilirsin buraya.
Ha?
<laughs> Ama tabii minibüse bak şey var mı diye. O önemli.
Ha. Yok benim adım Betül.
<laughs> Neyse. Keşke marketten bidon alıp sonra benzinliğe gidip onu doldurup.
Tamam, öyle bir şey yapar mısın hiç? Git kredi çek araba al anca.
Çiftliğimiz için çalışıyoruz burada. Neyle geliyorsun?
Gelemiyorum araba sıkıştı.
R'ye bas çıkıp. Geliyorum seni kurtarmaya yaptı. Önüme ayı çıkarsa var ya mahvedeceğim seni.
Oradan ne geliyor? Sana bak, sana bak.
Ben geç... Ofli ses. Ay.
<laughs>
<laughs> Bidon alıp gelseydi.
Bidon elimde ya.
Aa araba. Ha, e, saçma bir şey oldu. Arabayla. Ben niye geldim ki o zaman? Birazdan çıkacaksın. Git öyle. O yoldan git ama. Ormandan değil. Gördüm. Teker boşta kalmış.
Ben sana ne diyorum ona? Bana lazım şey.
Oha.
Helikopter.
Ama gerçekten nasıl böyle bir şey olabildi? Kredi taksini çekti ya. Şeye, o evin oraya sahil kenarındaki var ya.
Adam nerede?
Kurtardım Ofli. Bak şeyde köşede sahilde siyahlık var ya. O yolu takip et. Zaten o yol direkt ona çıkıyor. Başka yere gitmiyor. O yolu takip etmen lazım. Şimdi römorku hepsini teslim et. Bir de şey görevi al hemen. Peşinden gelecek kalas görevi yapım aşamasında görevi alacaksın. Onu da teslim edeceksin. Hepsini götürdüm oraya.